Evde bakım maaşı aylıkları her ayın 15 itibariyle Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından ödeniyor. Hasta, yaşlı ve engelli bireylerin bakımını üstlenenlere verilen evde bakım aylıkları, Temmuz zammı sonrası artış gösterdi. Aylıklar Temmuz ayı itibariyle zamlı olarak ödenmeye başlanırken, Ağustos ayı evde bakım maaşları yattı mı, erken ödenir mi sorusu gündeme geldi. Hemen belirtelim ki evde bakım maaşı yatan iller 4 Ağustos listesi belli olmadı. Ödemeler 15 Ağustos ve takip eden günlerde yapılacağı için ödeme listeleri de 15 Ağustos itibariyle netleşmeye başlayacak. Evde bakım aylığı alanlar sorgulama yapmak için telefonlarının SMS özelliğini de kullanabilir. Ziraat Katılım Bankası aracılığı ile alanlar, cep telefonlarının mesaj bölümüne bakiye yazıp, 4747'e SMS atarak bakiye takibi yapabilirler. Mesaj göndermeniz dahilinde bir SMS ücreti operatörünüz tarafından tahsil edilir. Evde bakım aylığı ödemelerini E-Devlet üzerinden sorgulayabilirsiniz. Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaranız ile E-Devlet şifrenizi kullanarak giriş yaptıktan sonra arama çubuğuna "Engelli evde bakım ödeme bilgileri sorgulama" yazın ve tıklayın. Açılan sayfada maaş ödemesi ile ilgili detaylara ulaşabilirsiniz. Engelli evde bakım ödeme bilgileri sorgulama özelliği Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı sekmesinin altında bulunur. Evde bakım maaşı alabilmek için aşağıdaki 3 şartın bulunması gerekiyor. 1. Gelir kriterlerinin uygun olması, 2. Bakıma muhtaçlık kriteri, 3. Ağır engelli olduğunu belirten sağlık kurulu raporu. Evde bakım parası almak için hane halkının tüm net geliri toplanıyor ve hane halkı sayısına bölünüyor. Buna engelli kişi de dahil. Evde bakım maaşı almak için engelli kişinin ikametgahının bulunduğu yerdeki Aile ve Sosyal Politikalar, il veya varsa, ilçe müdürlüklerine başvuru yapılıyor. 2022 yılı asgari ücret zammı ile birlikte evde bakım parasının bu yıl ne kadar olacağı da kesinleşti. Asgari ücrete bu yıl %50,5 oranında bir zam yapılmıştı. Evde bakım parası da bu kapsamda 1798 TL'den 2706 TL'ye yükseltildi. Evde bakım maaşı engellinin kendisine değil, bakımını yürüten akrabası veya vasisi gibi üçüncü kişilere veriliyor. Evde bakım desteği için 3 koşul aranıyor.
Birincisi, her ne ad altında olursa olsun her türlü gelirler toplamı esas alınmak suretiyle, hane içinde kişi başına düşen ortalama aylık gelirin net asgari ücretin 3'te 2'sinden az olması gerekiyor. Hane içinde birden fazla bakıma ihtiyacı olan engelli bulunması halinde, ikinci engelli iki kişi sayılıyor. Örneğin bir anne ve iki engelli çocuğunun yaşadığı ailenin kişi başına geliri hesaplanırken toplam gelirler 3'e değil, 4'e bölünerek kişi başına gelir hesaplanıyor.